infoTRON YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Berna Şahin. Infotron'da pazarlama uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bu podcast serimizde de üretim ve ürün geliştirme süreçlerinize hız katacak, rekabet avantajı sağlayacak üç D teknolojileri yakından tanıyacağız, değerlendireceğiz ve tartışacağız. Bu podcast serimin bölümün konukları Eklemeli İmalat Teknoloji bölümünden Funda, Serkan, Mikail. Hadi gelin onları yakından tanıyalım ve konuşmaya başlayalım.
Merhabalar, ben Funda Yıldırım. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Endüstriyel Tasarım Bölümü mezunuyum. Şu anda da yüksek lisans yapıyorum. Eklemeli imalat ve tasarım süreçlerini birleştirme üzerine aslına bakarsanız. infoTRON bünyesinde de iki senedir hem endüstriyel tasarımcı hem de uygulama mühendisi olarak çalışıyorum.
Merhabalar, ben Serkan Bostancı. Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunuyum. Yaklaşık dört yıldır eklemeli imalat teknolojilerine ilgi duyuyorum ve iki yıldır da infoTRON bünyesinde uygulama mühendisi olarak çalışmaktayım.
Merhaba, ben Mikail. üç yıldır Infotron'da polimer eklemeli imalat teknolojilerinde uygulama mühendisi olarak görev yapmaktayım. Makine mühendisiyim. Eklemeli imalat yüksek lisans yapıyorum aynı zamanda. Bugün sizlere eklemeli imalatla alakalı bir akış hazırladık. Özellikle eklemeli imalat nedirle başlayacağız. Daha sonrasında bu eklemeli, eklemeli imalat teknolojilerine neden ihtiyaç duyduk? Onlara ufak bir değineceğiz. Daha sonrasında ihtiyaç duyduğumuz bu teknolojiler nasıl şekillendi? Teknolojik ayrım nasıl yapıldı ona bakacağız. Daha sonrasında malzemeler, yazılımlar vesaire bu konularda genel olarak kapsayıcı bir konuşma yapacağız.
Evet, o zaman eklemeli imalat nedir?
Eklemeli imalatı aslında özetleyecek olursak şöyle diyebiliriz. Ee, eklemeli imalat bir imalat enstrüman olarak ele alınabilir. Genel olarak baktığımızda literatürde e, geleneksel ve geleneksel olmayan imalat yöntemleri olarak en geniş kapsamda ikiye ayırabiliyoruz imalat yöntemlerini. Eklemeli imalat da geleneksel olmayan imalat yöntemlerine dahil teknolojilerin bütünü aslında. Ee, geleneksel imalatta bir ürün elde etmek istediğimizde bir bloktan işleme yaparak, parça kaldırarak, parça çıkararak o son ürünü elde etmemize rağmen eklemeli imalatta her bir katmanı ayırarak bir modeli katmanları ördürerek üretim yapıyoruz. Aslında böyle özetleyebiliriz en geniş kapsamda.
Ben söze gireyim o zaman. Aslında bu noktada biraz, e, eklemeli imalat neden doğdu ondan bahsetmek gerekiyor aslında.
Evet. Hı hı.
E, baktığınız zaman geleneksel üretim yöntemleri olan işte talaşlı imalat, freze, döküm, kalıplama gibi yöntemler parça özelinde çok maliyetli ve zaman alıcı olabiliyor. Özellikle düşük ve orta hacimli üretimlerde ve karmaşık geometrilerde. Buradaki en önemli nüanslarımızdan biri de geometrik aslında özgürlük. E, baktığınız zaman talaşlı imalat, yani, e, e, geleneksel üretim yöntemi temel olarak prensibi talaş kaldırma ve eksiltme üzerine olduğu için amorf yapılar dediğimiz, organik yapılar dediğimiz ya da formun içerisindeki hatların karmaşıklığından bahsettiğimiz durumlarda aslında geleneksel yöntemler, e, yeterli kalmıyor. Hatta üretilmesi imkansız bile olabiliyor baktığımız zaman. Bu bağlamda da aslında yeni bir üretim yöntemine ihtiyaç duyuluyor. İlk şeyimiz bu aslında, ilk kısmımız bu. Daha sonra da aslında prototipleme, ön prototipleme dediğimiz aslında tasarım doğrulama olarak kullandığımız hem endüstriyel tasarımda hem mühendislik tasarım süreçlerinde, e, bir aslında ürünün doğmadan önce, e, bütün, e, kontrollerinin yapılması sürecinde normalde geleneksel yöntemlerde bir kalıp ya da farklı yöntemlerle üretmek gerekirken yine çok maliyetli ve çok zaman alıcı işlemlerden bahsederken aslında eklemeli imalatla bu tarafı hızlandırabileceğimiz, daha az maliyete çekebileceğimiz bir yeni olasılık yaratıyoruz kendimize. Aynı zamanda bir de hafifleştirme kısmına baktığımız zaman yine tasarım özgürlüğünden dolayı yapamadığımız parçalar, yani eksiltmeli imalatın, geleneksel imalatın yapamadığı kısımları biz eklemeli imalatla yapabildiğimiz için ağırlık hafifleştirme yöntemine de gidip yine maliyet ve yine zaman açısından hem de ağırlık açısından iş sağlığı gibi kısımları da var bunun, fayda sağlayabiliyoruz. İhtiyaçlar geliştikçe, özelleşmiş ihtiyaçlar oldukça kendi içinde de teknolojiler bir ayrıma gidiyor. Daha kapsamlı bir şekilde aslında, e, sektöre hitap etmeye başlıyor.
Ben bu teknolojilere birazcık daha yakından değinmek istiyorum. Ee, aslında gelişimini tamamlamış ve ticari olarak ürün elde edebildiğimiz beş farklı teknoloji var. beş ana teknoloji var. Ee, Serkan'ın da dediği gibi aslında bunlar kendi içlerinde e, belli noktalarda gruplaşmışlar ama genellikle üretim yöntemleri şöyle anılıyor. Ee, bir etkilenen ve bunu etkileyen üzerinden kurgulanıyor. Özellikle reçineli grupta reçineler sabit olmasına rağmen teknolojiyi etkileyen belirliyor. Bazılarında bir projeksiyonla yapıyoruz bunu. Diğer yöntemde bunu lazerle yapıyoruz. Bunlar kendi içerisinde aslında eklemeli imalatın en eski teknolojilerinden biri olan S L A'yı karşımıza çıkarıyor. E, Funda'nın dediği gibi bir ihtiyacı binaen çıkıyor her bir teknoloji. E, bakacak olursak geriye doğru ilk karşımıza çıkan teknoloji S L A dediğimiz bir reçinenin lazerle katılaştırılması yöntemiyle belli nesneleri inşa edebildiğimiz e, teknoloji ortaya çıkıyor. Uzunca bir yıl e, bu teknolojinin gelişimini görüyoruz. E, yaklaşık e, bin dokuz yüz seksenler diyebiliriz, seksenlerin sonları, ama ticarileşmesi birazcık zaman alıyor.
S L A'den sonra karşımıza çıkan teknoloji aslında doksanların ortasında F D M dediğimiz eriyik yığma metodolojisi. Daha öncesinde şekillendirilmiş bir filamentin tekrar ısıyla şekillendirilip katman katman baskı alınması yöntemiyle bir geometri ortaya çıkarmakla oluşuyor. Bu iki teknolojinin yanında PolyJet dediğimiz yine reçine tabanlı bir teknoloji ama amacı tamamen görsel prototipleme olan, bunun dışında fonksiyonel herhangi bir ürün alamadığınız prototipleme araçları olarak gözüküyor. Bu üç teknolojinin ortak yöntemi yaklaşık iki bin onlara kadar çok farklı teknolojiler bu üç teknolojiyi yakalayamıyor. Ana odakları daha çok prototip ve bu prototiplerin tasarım doğrulama amaç, tasarım doğrulaması e, yapmak için kullanılıyor. Fakat iki bin onlardan sonra bazı kırılımlar yaşanıyor. Özellikle belli patentlerin bitmesi e, ya da işte teknolojiye yatırımının daha hızlı olması, eklemeli imalat teknolojilerinin fabrika sahasında kullanılmasıyla beraber kanıtlaması kendini belli noktalarda bu teknolojiye olan inancı da arttırıyor. Bir de genel olarak eklemeli imalat teknolojileri ilgi çekici. Çünkü Serkan'ın ilk başta bahsettiği gibi yani bir kütükten bir şey çıkarılmadığı için, tabiri caizse yoktan bir şey üretmeye başladığınız için genellikle çok ilgi çekici oluyor. Ee, iki bin onlardan sonra tüm teknolojiye ciddi bir yatırım oluyor ve bu zamanla beraber e, yine bir reçineli teknoloji, D L P dediğimiz, yani reçineyi bir projeksiyonla katılaştırdığınız bir yöntem karşımıza çıkıyor. Bununla beraber de artık son yıllarda seri ürün alabilmeye çalıştığımız e, toz yataklı teknolojiler karşımıza çıkıyor. Buradaki en büyük avantajlardan bir tanesi e, yüksek adette ürün almaya başlamamız. E, belki bize Serkan bu konuda birazcık daha detay bilgi verebilir. Çünkü eklemeli imalatın aslında tabiri caizse son noktaları. O yüzden birazcık güncel bilgiye ihtiyacımız var.
Yani artık bir seri üretimden bahsettiğimiz bir noktaya geldiğimizi görüyoruz.
Evet, aynen öyle.
Peki bu nasıl oluyor bu teknolojiyle birlikte?
As- aslında Mikail'in bahsettiği gibi e, iki bin onlardan sonra bazı kırılımlar gerçekleşiyor. E, bazı patentler tekrardan alınıyor. Bazı teknolojiler ortaya çıkıyor. Dolayısıyla e, daha amorf yapıları, şu an elimde gördüğünüz gibi daha amorf yapıları çok rahat bir şekilde supportsuz üretebildiğimiz bir haznenin içinde üretebildiğimiz, dolayısıyla içindeki parçalarını kendi destekleyebildiği ve aynı zamanda hazne de hacim bazlı düşünüldüğünden dolayı çok fazla parçanın içine dahil edilebildiği, üretim sürelerinin çok kısa olduğu e, bazı teknolojiler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ve bunlar e, malzemenin de termoplastik olmasından kaynaklı e, doğrudan fonksiyonel prototip ve son kullanıcı ürünü olarak karşımıza çıkabiliyor. Bundan çıkan ürünler çıktılar.
Aslında zaten bu serimizin ilk podcast serisi, yani eklemeli imalat bölümüyle ilk serimiz olduğundan dolayı daha sonrasında bu teknolojileri zaten daha yakından tanıyacağız. Sadece şu anda ilk bir giriş amaçlı, bilgilendirme amaçlı bilgiler veriyoruz. Biraz önce malzemelerden bahsettin. O zaman birazcık malzeme, gelişen malzemelerden bahsedebilir miyiz burada? Yani her teknoloji özel bir malzeme var mı? Yani gelişen teknolojiyle birlikte de malzeme çeşitliliği nasıl artıyor? Belki bu konuya değinmemiz, belki de hatta bazı teknolojilerin seçimi malzemeden de kaynaklı da olabiliyor.
Hı hı.
Ee, belki bu konuda da hani yani dışarıda, sahada da görmüş olduğunuz örneklerle birlikte de belki burayı detaylandırabiliriz hep birlikte.
Malzeme tarafı da aslında şöyle. Ee, dediğim gibi hani çok uzunca bir dönem sadece teknolojiye yatırım yapılmış. Yani teknolojinin bu işi hep e,
Çözebileceğine inanmış gibi.
evet çözebileceğine inanılmış ama işin bir noktasında malzeme ihtiyaçlarının da e, gerçeğiyle karşılaşılmış.
Evet.
O yüzden son dönemlerdeki özellikle fuarlara katıldığımızda vesaire gözlemlediğimiz ana şey malzemenin de teknoloji kadar önemli olduğu. Çünkü elinizde istediğiniz kadar iyi teknoloji olsun, o teknolojiyle sonuçta bir malzeme üretmeye çalışıyorsunuz. Bir malzemeden e, yararlanıyorsunuz. O yüzden malzeme gelişimi son yıllarda çok hızlı e, oluyor. E, Dediğimiz gibi beş ana teknoloji var ama bunları malzeme tabanında ayıracak olacaksak iki farklı çeşit malzeme karşımıza çıkıyor. Termoset malzemeler ve termoplastik malzemeler. Termoset malzemeler aslında reçine tabanlı malzemeler. Burada çok farklı malzeme seçenekleri var. Zaten halihazırda endüstride kullanılan malzemeler olduğu için bunları eklemeli imalata adapte etmek oldukça kolay oluyor. Çok farklı malzemeler var, çok çeşitli malzemeler var. Onun dışında termoplastik malzemeler var. Tekrar şekillendirilebilir, sıcaklık etkisiyle şekillendirebilir malzemeler. Yine burada da endüstriyel, endüstriyel standartlara uygun mühendislik plastikleri kullanabiliyoruz.
Şöyle de özetleyebiliriz aslında, sektörel ayrım olarak da bakacak olursak dedik hani hem teknoloji olarak ayırabiliyoruz hem malzeme olarak ayırabiliyoruz. Aslında orada bize gelen case'in önemi çok fazla. Yani orada bir parça yüksek mukavemette mi çalışıyor, yüksek sıcaklıkta mı çalışıyor? Her biri için aslında her bir sorun için, e, özelleşmiş malzemeler var. Örneğin baktığınız zaman savunma sanayide ya da havacılıkta, e, kalıplar için çok yüksek sıcaklıklara dayanan malzemelerimiz var. Bunu öldürdüğümüz, e, farklı sistemlerimiz var. F D M gibi konuşup, F D M gibi örnek verebiliriz aslında. Ya da otomotiv için işte kimyasal direnci olan, e, sızdırmazlığı olan malzemelerimiz var. Aslında böyle şekillenebiliyor baktığınız zaman. E, sizin aklınıza gelen başka örnekler var mı? Çok kendi müşterilerinizden <laughs> belki.
Evet.
Sektörel dağılımlardan.
Yani özellikle F S D sertifikası, yani yanmazlık sertifikası olan malzemeler bayağı ciddi etkileri olabiliyor.
Evet. Evet.
Ee, onun dışında Yine otomotivin sıklıkla kullandığı P P gibi ya da poliamid on iki gibi malzemeler zaten halihazırda kullanıldığı için tanınan malzemelerin önemi eklemeli imalatta daha avantajlı durumlar, senaryolar karşımıza çıkarıyor.
Aynı zamanda bazı malzemelerde yüksek mukavemet özelliklerinden dolayı e, metal yerine kullanmak üzere kullanılabiliyor.
Hı hı.
Katkılı malzemeler belki
Katkılı malzemeler.
Evet.
olabilir.
Aslında şöyle demek gerekiyor, hem yerel olarak hem de global olarak edindiğimiz tecrübelerle de aslında karşılaştığımız case'lerle de e, geri bildirimlerle malzeme geliştirmeye devam ediyoruz. Bu sorunları çözmeye devam ediyoruz baktığınızda. E, bu şekilde özetleyebiliriz.
Biraz önce yazılımdan bahsettik. Peki yazılım bu teknolojinin neresinde?
Hı hı.
Yazılım konusunda aslında ben bir iki şey söylemek istiyorum. Şöylelikle, e, öncelikle bir model tasarlıyoruz. Üretmek istediğimiz bir modeli tasarlıyoruz. Ardından e, bunun üretimi konusunda şimdi öz, e, her teknolojinin baktığınızda ayrı bir slice etme, katmanlarını ayırma yaklaşımı var. Dolayısıyla kimi programlar e, tüm teknolojileri kendi bünyesinde barındırıp farklı arayüzlerle bunu bize sağlayabiliyor. Kimi programlarda, kimi yazılımlarda e, genel olarak bir C A D datasını, tasarım datasını eklemeli imalata uygun hale getirmemiz. Eklenmesi gerekiyorsa uygun teknoloji için konuşuyorum. Eklenmesi gerekiyorsa support yapılarının eklenmesi, bazen datalar doğru dönüşemeyebiliyor. E, bunların tamiri, çıkarılması gereken unsurların çıkarılması, eklemek istediğimiz bazı unsurlar varsa bunların eklenmesi konusunda da özel, eklemeli imalat için özelleşmiş yazılımlarımız mevcut.
Ya aslında yazılım bize adaptasyon kolaylığı sağlıyor bu bağlamda. Her şeyi, bütün teknolojileri tek bir çatı altında, tek bir yazılımda toparlayarak aslında size hem data hazırlama hem data sonrası aslında üretime gönderme kısmında e, gayet e, hazırlanmış bir iş akışı sunuyor.
Peki, yani şu an aslında birazcık eklemeli imalatın dününden bahsettik, bugünden bahsettik. Peki yarını, yani artık teknoloji nereye doğru gidiyor? Belki hani, e, podcast'imizin son bölümünde de birer cümle bunlardan sizlerden bir feedback alırsam gayet güzel olur. Nereye gidiyor eklemeli imalat teknolojisi?
Ya benim gördüğüm kadarıyla kişisel bir yorum yapacak olursam birden fazla materyalin artık daha da kolay bir şekilde kullanılabildiğini görüyoruz. Yüksek performans malzemelerinin arttığını görüyoruz.
Hı hı.
Özel ihtiyaçlar için spesifikleşmiş malzemelerin çalışıldığını görüyoruz. Ve seri imalata yönelik de sektörde büyük bir çalışma olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla artık bazı seri imalat yöntemlerinin yerine geçmek üzere eklemeli imalatta kendini şekillendiriyor diyebiliriz.
Hı hı.
Ufak ufak.
Evet.
Benim yorumuma gelecek olursak aslında dediğimiz gibi önceden tecrübeyle geri bildirimle aslında büyüyen bir sektörden bahsediyoruz. Ee, sorunları tespit edip hızlı bir şekilde çözüm bulabilen bir sektörden bahsediyoruz. Ee, girdiğimiz alanlar var. Şu an daha çok işte prototiplemeden, önceden prototipleme de var olurken şu an son kullanım ürününe kadar evrilen çok geniş bir skalamız var. Toolingler, fikstürler. Baktığınız zaman bu çok sınırlı bir sektör için keşfedilmiş halde bence. Daha çok otomotiv, savunma sanayi, havacılık üzerinde ilerleyen bir akış varken artık biraz daha e, gıda sektörlerine girebildiğimiz, aslında continuous production'ın var olduğu aslında birçok alana e, girmeye çalışıyoruz ve bunu arttırmaya, kullanımını arttırmaya çalışıyoruz.
Alanlarda.
Hem tooling kısmında hem fixture kısmında dediğim gibi prototipler var olmaya çalışıyoruz.
Her sektörde e, olmaya varım diyebiliriz.
Hatta şöyle bir parantez açabiliriz. Moda sektöründe bile var olmaya çalışıyoruz.
Evet, doğru.
Artık insanların giyebildiklerini, e, giydiklerini bastıkları bir dönemdeyiz daha doğrusu öyle özetleyebiliriz. Baktığınız zaman uçsuz bucaksız bir alan, e, sadece keşfetmek gerekiyor ve duyurmak gerekiyor diyebiliriz.
Hem teknoloji üreticileri tarafına baktığımızda hem malzeme geliştiricileri tarafına baktığımızda sektöre olan yatırımın e, hızlanarak arttığını görüyoruz. Mevcutta kendi içimize baktığımızda da e, uygulama sayımızın çok sayıda ve sektörümüzün e, çok hızlı şekilde arttığını görüyoruz. Yani bunlar bize gösteriyor ki eklemeli imalat hızlıca büyümeye devam ediyor. E, büyümesi kanıtlandıkça bu hız daha da artacaktır. Aslında beklentimiz bunun da güvenilir şekilde artması.
Teşekkür ederim. Ee, aslında dediğim gibi bu bölümde birazcık giriş segmentli olarak eklemeli imalatın nereye doğru gittiğini, aslında nereden başladığını ve nereye doğru gittiğini birazcık giriş segmentli olarak aktarmaya çalıştık. Bir sonraki bölümlerimizde zaten daha detaylı teknolojileri daha detaylı inceleyeceğiz. Ee, teşekkür ederim e, hepinize
Biz teşekkür
Biz
katkılarınızdan dolayı.
ederiz.
teşekkür ederiz.
Evet.
Çok zevkli. İkinciyi ne zaman çekiyoruz?
En yakın zamanda da ikinciye çekeceğiz.
<laughs>
Sivri teknolojilerle ilgili en son gelişmelerden haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.